Heyo. Evet, evet, evet. Yazılımcının en büyük derdi zaman. Bu alışkanlıklarınızı kırmak için mümkün olduğunca zamana bağlı hareket edeceğiz. Arkadaşlar, gönüllü olarak vizyon cümlesini okumak isteyen var mı? Sırayla, merak etmeyin, herkese gelecek. Peki, küçük arkadaşımızdan başlayalım. Dur, acele etme, acele etme. Şey de yapamıyoruz değil mi? Mikrofon uzatma şansımız yok arkadaşlara. Ee, bir dakika. Başlamadan evvel lütfen benim duyabileceğim şekilde hangi masada olduğunu ve ismini bana söyle. Peki Arda, yirmi birinci masanın vizyon cümlesini yüksek sesle söyle lütfen. Teşekkür ederim. Peki, şşt, ne oldu? Heyecan niye? Başka? Söyleyecektin. Evet. Gelecek gelecek. Herkes söyleyecek, merak etmeyin. Masa altı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Masa altıda ismin? Ne? Aha Elif, tamam. Süper, evet. Duyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar Elif'i? Neden acaba?
İlgilenenlerin iletişim ve paylaşımlar yapabileceği düzenli bildirimler
Peki, tekrar ve tane tane.
motorla ilgilenen kişilerin
Dur. Şimdi arkadaşlar, bakın bu vizyon cümlelerinde doğrular ve yanlışlar genellikle yok. Daha iyi vizyon cümleleri ve daha az iyi vizyon cümleleri olabilir ama bunun içerisinde genel bir hataya düşerseniz toparlanması zordur. Burada Elif'in bir hatası var. İlk cümleyi tekrar, ilk bölümünü bir daha söyle lütfen.
motorla ilgilenen
Bunlar hangi kümeyi belirliyor? Herkes, doğru mu? Yani dünya üzerinde motorla ilgilenen herkesin bir yerde. Devam edelim.
iletişim kurabile, birbirleriyle iletişim kurabileceği
Peki. Peki.
etkinlik oluşturup
Şimdi orada dur. Sizin müşterinizin ne istediğini başta söyledim. üç yüz dört yüz üyesi olan bir derneğiz, grubuz biz.
Dışarıdan gelen insanların etkinlik oluşturmasını ister miyim? Kapalı bir grup kesinlikle. Biz beraber hafta sonları gidip geziyoruz. Yanımıza kimler gelecek? Bunları bilmek istiyoruz bir. O yüzden de dernek ya da grup üyeleri. İki, o grup üyeleri de birbirleriyle kaynaşsınlar istiyoruz. Şimdi dışarıdan birilerini getirmeye başladığın zaman bu yönetilemez geniş bir kitle oldu birincisi. İkincisi, arkadaşlar, ikincisi, hiç, bakın vizyon cümlesinin önemi şurada. Doğru ya da yanlış şeklinde değil. Buradan bizim başkan şunu duyuyor. Üyeler de etkinlik düzenleyebilecekler. Bunu duydunuz mu hepiniz? Üyeler de etkinlik düzenleyebilecekler. Düzenlesin istiyor mu istemiyor mu? Biliyor musunuz? Şu an bilmiyorsunuz muhtemelen. Ben de bilmiyorum. Gidip bir sormak lazım abi ister miydin? Ama sizin vizyon cümlesinin içerisinde bu geldiği zaman çözümünüzde de bunun olacağını bekliyoruz. Bu vizyon cümlesinin önemini anlatıyor. Görüyor musunuz? Yani baştaki ilk bölüme itirazım vardı net. Yabancıları istemiyoruz. Biz kapalı bir grubuz. Ee, havalı motorlara biniyoruz. Biz küçük motorlarla, Japonlarla falan takılmayacağız diyor onlar. Birincisi. İkincisi de acaba herkes etkinlik oluştursun ister mi istemez mi emin değilim. Ama siz bu konuda bir fikir beyan ettiniz. Buna dikkat etmek lazım. Net bir şekilde özellik tanımlıyorsunuz. Vizyon cümlesinin önemi ilerleyen aşamalarda bağlayıcı da olacaktır. O anlamda ne kadar net o kadar iyi. Bir daha baştan alalım. İlk bölümü düzelterek sadece grup üyelerimizin
Sadece motorla e, iletişim kurabileceği, eğer
şimdi söyleyin, daha henüz başkana sormadık, bir şey söyleyemiyor o yüzden.
e, paylaşımlar yapabileceği,
Evet.
alınabilen bir sosyal.
Ee, iletişim, etkinlik, e, paylaşım ve şey, e, bildirim. Dikkat edin, bu liste size ne ifade ediyor? Evet, biri söyledi, duydum. Feature list. Bu bir feature list. Feature listi vizyon cümlesi olarak, teşekkür ederim, oturabilirsin. Listelemek çok yaygın bir yaklaşım. Niye? Çünkü hani vizyonu şekillendiremiyorum. O zaman içeriğin ne olacağını tık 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 listeleyeyim. Ama çok ideal bir yöntem değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü vizyon cümlesi bir deniz feneri. Size yön gösteriyor, hedef gösteriyor. Siz buraya deniz feneriniz üstüne büyük harflerle dört tane ana özelliği yazarsanız belki zaman içerisinde bunlardan bir tanesinden vazgeçmek isteyeceksiniz. Bir tanesini net açıklayamıyorsunuz veya yenilerini eklemek isteyeceksiniz. O size mani olur. Değişmez özelliğinden, değişmemeli özelliğinden dolayı. Feature list'ten daha üst seviyede olmasını sağlamak. Yani nedir? İşte etkileşim, etkinlik, planlama, Bu ikisi yeterince ağır basıyor gibi. Buradan bildirim alacak. E alacak tabii, zaten alacak. Yani almadıktan sonra ne esprisi var gibi geliyor bana. Böyle bir cümleyi biraz daha e, önerirdim. Evet, alalım. Aynı masada mısınız? Siz iki? Peki o zaman önce öndeki ya da hanginiz istiyorsanız fark etmez. Bir saniye Nejat. Masa on beş. Evet.
Bahsi geçen grubun kendi içerisinde sosyalleşebileceği mobil bir platform oluşturmak.
Peki arkadaşlar. Teşekkür ederim. Nejat otur. Şimdi Elif'i neyle eleştirdik? Bir çok e, sabitleşmiş bir feature list. Nejat'ı karşılaştırırsanız Elif'in ya da masa kaçtı siz? altıyı masa on beşten kıyasladığınız zaman ne görüyorsunuz masa on beşte altıya karşı? Çok genel.
Fazla genel yani.
Fazla genel. Yani bir daha lütfen söyle.
Ee, bahsi geçen grubun kendi içerisinde sosyalleşebileceği mobil bir platform oluşturmak.
Yani bir sosyal platformdan bahsediyoruz ama tek özelliği burada ne tanımlanmış? Gruba özel. Kapalı sosyal platform yapacağız biz size. Şimdi ben buradan Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn karışımı bir şey anladım. Mesela. İtiraz edebiliyor musunuz? Hayır canım, bu cümle böyle bir şey söylemiyor diyebiliyor musunuz? Çünkü ben sosyal platform dediğim zaman aklıma bu dördü geliyor. Bize özel bunlardan ortaya karışık bir şey gelecek. Algılasam. Hayır, biz böyle bir şey öyle bir şey düşünmediniz muhtemelen. Ya da en azından bunları düşünmediniz. Ama benim bunları düşünmeme mani olacak da bir cümle söylemediniz. Burada çok net bir feature list aldım. Burada hiçbir şey alamadım. Ya da sonsuz. Sky is the limit. Ne varsa gelebilir aldım. Bu da tehlikeli. Ortalarda bir yerlerde bulacağız. Masa isim.
Masa on, Orhan İskender.
Masa on Orhan. Evet Orhan.
Amacımız motor kulübü üyelerinin aralarında daha kolay ve daha hızlı iletişim sağlayabileceği, aynı zamanda basit, akıcı ve anlaşılır bir arayüze sahip olan programı geliştirmek.
Arkadaşlar aranızda basit anlaşılabilir ve neydi? Akıcı olmayan arayüz geliştirmeyi planlayanlar ayağa kalksın. Basit, kullanılır, akıcı olmayan arayüz planlamayan, planlayan kimse yok mu ya aramızda? Şey gibi oldu bu, hani Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yok mu? Bu şey, aşikar zaten. Malumu bir kez daha ilan etmenin burada hiçbir manası yok. O kısmı at. Bir daha. Arkadaşlar bir beş dakika dinleyin konuşanları, ondan sonra aranızda tekrar konuşmanız için fırsat vereceğim. Bir daha lütfen o kısmı.
Amacımız motor kulübü üyelerinin aralarında daha kolay ve daha hızlı iletişim Sağlayabileceği bir platform.
Peki bu kolay ve hızlıyı arka tarafta da bazı arkadaşlar cümlelerini gösterdiğinde gördük. Yani neden daha kolay ve neden daha hızlı olacaksınız? Yani
Mobil olduğu için daha hızlı şekilde ulaşır.
bu kolay ve hızlı aslında özellikle de hızlı ölçülebilir bir sıfat. Bilakis yani bir şeyin bir şeyden hızlı olma hali göreceli olarak ifade edilebilir ve kolaylıkla ölçülebilir. Yani ne bileyim mesela bir tavşan bir kaplumbağadan hızlıdır gibi. Ee, ama sizinkinde ve daha birçok arkadaşta bu biraz muğlak. Yani e, çünkü hiçbir kıstas e, veya bir e, alternatif verilmediği için, bir e, görecelendirilecek bir nesne verilmediği için neden daha hızlı olduğunu ben anlamıyorum. Bu durumlarda da şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Cümle güzelleşiyor ama anlamına bir şey katmıyor. Neden daha hızlı? İletişim hızlı olacak diyor. Kolay kullanışlı olması, ben öyle anlamadım. Kullanım hızından mı bahsediyorsunuz? Haberleşmenin hızından mı bahsediyorsunuz? Bakın bir dakika arkadaşlar. Sorunu net bir şekilde görebiliyorsunuz değil mi? Arkadaşınız diyor ki ben hız daha hızlı denince kullanım hızını anladım diyor. Daha hızlı iletişim dendiğinde kullanım hızını anladım. Bense haberleşmenin hızlı olacağını anladım. Şimdi sorunu anlıyorsunuz değil mi? Eğer siz deseydiniz ki e-mail'den daha hızlı ulaşan deseydiniz hala aynı şeyi anlar mıydın? Veya bir saniye içerisinde yüz kişiye birden kolayca mesaj gönderilecek denseydi o zaman da ha bir dakika ben değil, ismi neydi? Ömer doğru anlamış. Yani aslına bakarsanız muğlak olan bütün ifadeler böyle farklı anlamalarla, yanlış anlaşılmalarla neticeleniyor. Siz neyi hızlı dediniz? Şu anda iki tane seçenek var. Hangimiz doğru anlamışız sizin düşüncenizi?
Yazan, ben yazarken benim kendi yayarken e, Facebook'a giriş yapacaksınız, oradan gruba giriş yapacaksınız gibilerinden.
Hı.
Sadece uygulamaya tıklayıp sadece etkinlik oluştur dediğinizde
Peki hangi masaydı? Hangi masa? on.
on, masa on.
Masa on kim? Masa on bir elini kaldır. Masa on. Masa on, dört. dört kişi misiniz siz? Peki. Yani masa on, dördünüz de aynı şeyi mi düşündünüz? Hızdan dördünüz de aynı şeyi mi düşündünüz? Yoksa aranızda benim gibi düşünen var mı? Bakın açık ifade arkadaşlar. Sırf bunu vizyon cümlesi olarak algılamayın. Vizyon cümlesi bu işin başı. Siz bu şekilde ilerleyen aşamalarda detay ifade edeceksiniz. Oralarda bile bir farklı ifade, muğlak bir ifade, şık gözüküyor böyle daha hızlı, daha uçan kaçan, yanarlı dönerli, janjanlı cümleler kurduğunuz zaman güzel gözükebiliyor. Ama Bambaşka şeylerle neticelenebilirsiniz. Bunlar dikkat edilmesi gereken noktalar. Özellikle vizyon cümlesini okumak isteyen başka kimse? Buyurun. Masa. Evet.
Paylaşmak, her an haberdar olabileceğiniz
İsim? Hatice bir daha okur musun?
paylaşmak,
Ha, güzel. Şimdi arkadaşlar birkaç benzer örnek vardı. Güzel oldu. Ee, vizyon cümlesi motive etmeli, doğru. Ama bir uygulama sloganı aramıyoruz. Bu kesin. Zararı var mı? Var. Yani e, beklemediğimiz bir ifadenin kullanılması orada odağı kaçırıyor. Motosiklet tutkumuzu, neydi ilk başı? Nasıl paylaşacağım motosiklet tutkumu? Uygulamanın bu konudaki katkısı ne olacak? Bakın, vizyon cümlenizin altında bir fikir olması lazım. Sadece slogana, yani kızgın kumlardan serin sulara atlamak tarzı cümleler altı zor doldurulan cümleler. Ama işte bunu bir dondurma reklamıyla, bir içecek reklamıyla, aslına bakarsanız bir deodorant reklamıyla, hatta e, geri kalan her şeyle de birleştirebilirsiniz. Yeter ki arkasından güzel bikinili bir kız gelsin. Ama vizyon cümlesinde bunu yaptığınız zaman bu iş yemiyor. Çünkü arkasından bir doküman getireceksiniz. O dokümanın da eğlenceli olabilme şansı yok. Şimdi bu dokümanda içini doldururken tutkuyu nasıl paylaştırıyoruz? Paylaşamıyoruz. Bizim uygulamamız buna çok büyük bir katkı sağlayacak gibi durmuyor. Çünkü biz aslına bakarsanız motosiklet grubu lafını kaldırın, bridge kulübü, satranç kulübü, e, Latince kulübü ve aklınıza gelen her türlü bir araya gelip etkinlik yapabilecek insanlar için kulüp yapsak, hala aynı uygulamayı kullanabilir miydik? Ve üstüne üstlük de bunun hani e, tamamen yaz okulu ödev grubu gibi hiç de tutkulu olmayan bir iş içinde kullanabilme ihtimali vardı. Doğru mu? Demek ki sizin uygulamanın aslında burada tutkuyla hiçbir alakası yok. Attık. Altını dolduramayacağınız şeyler söylemeyin. Daha sonra doldurmak için yanlış yönlere gideceksiniz. Bir daha şimdi o kısmı attık. Reklam faslını, kaskı da attık. Cümleyi bir daha duyalım. Evet.
ama tutkuyu paylaşmak derken hani bir şey
İşte yani o uygulamanın bu işi nasıl, uygulamanın bu işe nasıl bir katkı yapacağı bizim için önemli. Yoksa o insanlar bu e, hobilerini veya tutkularını paylaşıyorlar. Orada yanlış bir şey yok. Dikkat et. Burada yanlış, senin uygulaman o konuda hiçbir şey katamıyor. Kat, katamayacak, beklentimiz o. Veya şunu bekliyorum. Hayır efendim, biz böyle böyle iki özellik düşündük ve biz bunu bu şekilde yapacağız. İtirazınız varsa o zaman mali memnuniye itirazım olmaz. Ama kuvvetle muhtemel olmayacaktır. Buyur. Arka taraf. Hatice ne dedi söyleyen var mı? Ben ne dedim duyan var mı? Evet, ana fikri anladınız. Şimdi bir kez daha lütfen. Ha, tamam. Neymiş? Haberdar olabileceğiniz paylaş. Haberdar paylaşma, iletişim paylaşma. Ana, ana öğeler bütün gruplarda aslında bunun üzerine kuruldu. İletişim ve paylaşma. Şimdi arkadaşlar bu egzersizi burada durdurabiliriz. Herkes bir kez daha şöyle bir soru mu? Merak etmeyin. Hepinizin tahtaya, sahneye çıkacağı günler gelecek. Ee, soru söyle.
Hocam bir örnek ver- verir misiniz? Yani ekliyoruz, çok fazla feature oluyor. Az ekliyoruz, şey oluyor.
Şimdi ben, ben ne derdim?
Örnek bulamadık.
Bu şey e, ana hatlarıyla ortaya çıkıyor. Ee, etkinlik hikayesi ağırlık basıyor ve iletişim işi ağırlık basıyor. Burada e, benim kuracağım cümle, ben size bir şablon cümle vermek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar doğru yanlış dikkat ederseniz bazı şeylere net itiraz ettim. Neydi? Bütün motosiklet tutkunları, bütün motosiklet severler dediğiniz zaman itiraz ettim. Çünkü bu kapalı grup. Ee, slogan cümleleri itiraz ettim. Çünkü altını dolduramıyorsunuz. Ama bunun haricinde e, sizlere verdiklerim, yani sizinki çok detaylı ve liste olmuş, sizinki çok geniş olmuş. Bunlar yorum. Ee, bundan yürürüz, bundan yürürüz ve sonuca varırız diye gidebilirsiniz. Yani bunlar yani yanlıştan ziyade iyileştirilebilecek alanlar. Benim kuracağım cümle böyle bir noktada muhakkak iletişim ve etkinlik ağırlıklı yürürdü. Yani grup içi iletişim ve üyeler arası iletişim belki. Bakın üyeler arası, çünkü adam şundan şikayet etti dedik hatırlarsanız. Üyeler sayıca arttığı için böyle bir araçtan bahsetmeye başladı. Biz on kişi yirmi kişiyken birbirimizi kolaylıkla arayıp Çok hızlı bir şekilde organize olabiliyorduk. Herkes birbirini yakından tanıyordu. Şimdi üç yüz dört yüzlere çıktık. Üyeler birbirlerini tanımıyorlar. E bu nasıl bir sosyal topluluk? Sen yanındaki insanı tanımıyorsun. Bakın siz birbirinizi bugün tanımıyorsunuz. Çok azınız birbirinizi, birbirini tanıyor. yirmi gün içerisinde birbirlerinize hem arkadaş olacaksınız hem de belki birbirinizden bir kısmından da çok da haz etmeyeceksiniz. yirmi gün içerisinde bayağı sosyalleşeceksiniz. yüz kişi aynı odada yirmi gün kaldığınız için. Sizleri ayda bir defa bir araya getirip bir öğlen yemeğini alsam, birbirinizi net bir şekilde tanımanız ne kadar sürerdi? Belki de hiçbir zaman tanıyamazsınız. Halbuki böyle bir topluluğun maksadı insanlar birbirleriyle kaynaşsınlar. Sosyalleşmekten anladığımız bu. Bu özelliği öne çıkartmak birincisi. Yani üyeler arasındaki iletişimi arttıracak bir şey beklerim. İkincisi de muhakkak ki etkinlikle alakalı. Çünkü iletişimde dikkat ederseniz şey değildi bu. İşte ee, üyelerimizden Ayşe ile Ahmet'in de bir e, kızları oldu dün akşam. Anneyle bebeğin sağlığı gayet iyi. E, bebek de maşallah sekiz buçuk kilo doğdu gibi bir iletişim değil burada ihtiyaç duyulan. Bu iletişim de muhakkak olur ama e-mail'le bu iletişim gayet rahatlıkla yürür. Bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz arkadaşlar işte cumartesi akşam saat on birde gelen bir haberleşmeyle ya da belki de pazar sabah sekiz buçukta gelecek bir haberleşmeyle dokuz buçukta hareket edeceğimiz gezinin hareket saati ve yeri değişti haberi. Bu kritik bir haber. Zamanında almazsa insanların bir kısmı başka bir yere gidecekler. Son dakikada değişiklik mi olur? Tabii böyle amatör gruplarda çok doğal olur. Yani bir yerlerde bir şeyleri organize edememişlerdir. Başka bir yere kaydırmayı son dakikada düşünmüşlerdir. Ve kaydırırlar. Bir, bir grubun haberi olmaz. Sonra insanlar abi geldik biz neredesiniz? Telefonları dönmeye başlar. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Vizyonlar bitti. Bu kadar yeter. Çünkü genel hatlarıyla şey yaptınız. Bu tarz gruplarda arkadaşlar şundan karşılaşabilirsiniz. yüz kişi İstanbul'dan Yunanistan'a seyahate çıktık. yirmi beş kişi Kapıkule sınır kapısını geçti. Kapıkule'yi geçmiş bir arkadaşımız var anladığım kadarıyla. Espriyi anladı. Kapıkule nereye bağlanıyor biliyor musunuz? Bulgaristan'a. Biz nereye gidiyorduk? Hadi ya, bu komikti gerçekten. yüz kişi Yunanistan'a yola çıktık. Gruptan ayrılan yirmi beş Kapıkule'yi geçti. Yanlış ülkeye gittiler. Hı.
Şimdi şimdiye kadar çok bir şey söylemedik. İki şey söyledik. Bu insanlar...
Paylaşım ve iletişim dedik de paylaşım ve iletişimin ikisi de var.
Hı hı.
Facebook'ta etkinlik de oluşturabiliyorsun zaman.
Mikrofon korkusu bu. Gelince... <laughs> Ee, şimdi şu, bu aşamada arkadaşlar size sadece şunu söyleyebilirim. Çözümünüzü Facebook üzerinde kurgulamanıza mani bir durum yok. Yani ee, şunu eğer çözerseniz, şimdi şu anda sadece bir vizyon söyledik. Feature list oluşturmadık. Feature listi oluşturduğumuzda hala biz bunu Facebook üzerinde, Facebook'u bir platform olarak kullanarak sağlarız diyorsanız, çözümünüzü tamamen Facebook üzerinde kurgulamanıza itirazım yok. Yani bizim e, başkanın şey talebi yok burada. Arkadaş bizim bir mobil uygulamamız olacak, başka yolu olmaz iddiası yok.
Ee, şey yani e, az önce de arkadaşın sorduğu gibi bizim şimdiye kadar yani ne- neyin olmadığını bilmediğimizden dolayı e, bu Facebook'tan i- ileriye gitmiyoruz bir bakıma. Çünkü Facebook'taki olmayan şeyi biz bilmiyoruz. Arkadaş da az önce sormuştu bunu size. E, ondan dolayı şey, az önce arkadaşların söylediği hani vizyondaki feature'ların hepsi geldiğinde de aklımıza aslında hep sosyal medya geliyor.
Ha, Facebook'ta olmayan şey...
Farklı bir şey gelmiyor yani.
Peki çok çok ağır bir e, argüman bir. Mesela benim Facebook hesabım yok. Olmak mı zorunda bu gruba dahil olmam için? Yani şunu söyleyebiliriz. E arkadaşım Facebook hesabı olmayanları bu saatten sonra zaten bacağından vurup ölüme terk ediyoruz. O da
Facebook, aplikasyon, Facebook hesabınız yoksa mobil aplikasyonunuz olmak zorunda olacak. Mobil aplikasyon indireceğinize Facebook hesabı açın.
akıllı telefon ee,
Altı üstü bir gruba üye olacaksınız yani.
olabilir. Bunlara bir itirazım yok. Arkadaşlar bakın bunlara bir itirazım yok. Çözüm üretmek analistin işi ise çözümünüzü Facebook üzerinde kurgulayabiliyorsanız. Henüz işimiz bitmedi. İşimiz bittiğinde gün sonunda ben bunu Facebook üzerinde bak bu şekilde uyguluyorum, tamamlandırıyorum diyorsanız okey, bir itirazım yok. Bir Facebook grubunun bu arada bulunması gayet makul durmakla beraber ee, tek başına işi çözebiliyor mu yeterince? Bilmiyorum, ben emin değilim. Çözüm üretecek sizsiniz. Siz bunu Facebook üzerinde şekillendirin günün sonunda. Buradaki ekip de tamam süper olmuş o zaman hiç zahmetsiz bitirelim. Çok güzel olur. Alkışlarım. Neden? Neden? Çünkü neredeyse bedavaya hallettiler. Olup olmayacağını göreceğiz. Henüz Olacağı ya da olmayacağını söylemek için erken. Şu ana kadar söylediklerimiz bize teknoloji anlamında çok net bir şey söylememeli. O yüzden de hani bu bir app diyenler vizyon cümlesinde kendilerini o anlamda biraz kısıtlamış durumdalar. Yani belki de bir app değil de bir mobil web sayfası daha çok işe yarayacak olabilirdi. Buna da dikkat etmekte fayda var. Bu açıdan yani siz bugün bir app diye çıkarsanız o zaman bunu bir Facebook çözümü haline getirip çıkma şansınızı biraz zora sokuyorsunuz. Böyle bir çözüm istiyorum ben demek daha yerinde olacaktır. İnternetten bir şey varsa onu da alalım birazdan.
Yani hocam sonuçta pardon. Hani Facebook'a üye olduğumuz zaman onun beraberinde birçok birçok da feature beraberinde geliyor. Yani çoğu insan da Facebook kullanmamak isteyebilir. Hani o yüzden onu çözümü bir platforma sokmak yani bir noktada sıkıntı yaratabilir bize.
Ee, değerlendirmek lazım. Yani düşünmeniz gerekiyor. Sizler düşüneceksiniz arkadaşlar. O yüzden de bakın şu anda konuşmuş olduğumuz her grubun cümlesi istiyorsanız revize edebilirsiniz. Sakıncası yok. Şu aşamada bunları bir kağıda yazın, elinizin altında hazır bir yerlerde, masanızın üstünde bulunsun. Her grubun vizyon cümlesini masasının üstünde görmek istiyorum. Çünkü bundan sonra devam eden çözümlerinizi bunun üzerinden kuracaksınız. Neden takımlar halinde bölündünüz? Çünkü yarın akşama kadarki bütün faaliyeti bunun üzerine kurgulayacağız. Buradan yürüyoruz. Tamam. Peki arkadaşlar, saatimiz ne oldu? ikiye yirmi kala başladık. üçü yirmi geçiyor. Yani bir saat kırk dakika mı yürüdük? Kaçta bitireceğiz? dörtte bitireceğiz. Pekala arkadaşlar. O zaman hızlı bir on dakika ara. on kala sizi bekliyorum.